Dur tamam. Tamam özür dilerim.
Yavaş yavaş.
Tamam tamam.
<laughs> Özür dilerim diye.
Kaçsın ya. Gel.
Tamam verme, daha verme. Daha verme. Al al al. Oğlum dur lan. Ay. Şşt. Dur in aşağı. Hayvanın belini kıracaksın, in aşağı. Arkadaşlar civcivlerimiz çıkmış. Çok tatlılar ya bunlar. Şimdi civcivlerimizi buraya atıyoruz. Diğer çıkacak civcivlerimiz de var. Onlar çıkınca da atacağız onları da. Nasıl koşuyor baba? Bak. Annesi niye öyle yaptın annesi?
Oğlum şuraya bak. Bir de iyice yatırlar. Kim dinler ana bu? Tam üç milyar aldı ya. Tamam yeter fazla atma ya. Şeyden doluyor. Neyi? Al.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Ne yaptın?
Çıkarken dikkat et ha, oraya kurma. Çıkarken.
Cahil emmi selamun aleyküm.
Ceviz zaten
Aleykümselam, hoş geldin.
Sağ ol.
yanmış.
He? Ya, yok yok güzel. Bak hala yandığından değil. Arabaya bir şey yapan. Cevizi kokundan sok. Arabaya bir şey olmasın. Onu diyorum.
Yok yok geri gidip buradan giderik canım.
Heh.
Yazık bu çadır yeni daha. Az daha geleyim Tayyip.
Ya niye zor? Hatta dönsen de şöyle kopağı belli versen daha uygun olur arabanın ya.
Burayı iyi.
He?
Burayı iyi.
E kendin bilin.
Sen ne yaptın Cahil emmi, daha gitmedin mi yukarıya?
Ya yani işte hava korkutuyor bizi. İleride gittim selin yanına. Kar.
Nasıl?
Kar kar.
Ya hala he mi?
Ya. Ya ya.
Ama bu hafta biter. Hop.
Ya erimişti bu sene. İki üç gün oldu benim yani.
Burası samanlık mı Cahiden mi?
Samanlık. Bir de işte saman da koyuyor. Yem de koyuyor.
Tersi de var.
He?
İyi.
Bereketli olsun.
Benim de bitti.
Saman buraya getiriyor canım. Buraya getiriyor.
Babam burada bir inek almış da hangisini almış bilmiyorum.
Daha sıçan sıçan pislik yapar.
Ha şu mu?
Hı hı.
O düğeler ne zaman getireyim sana?
Bir daireye çıkayım mı?
Ama ne düğeler. Tam, vallahi tam damızlık.
Yok ya. Ortak yapıyor değil mi?
Nasıl istersin?
Bir bakalım.
Ne olur ki?
Dört, dört tane ettin mi?
Ee, gel. Hayır bunu bir gösterek lan.
Gebe diye mi?
Ee, anlara çekek de.
Nereye göstereceğim?
Veterinere.
Niye? Ha buzdacı mı diyeyim?
Ee, gel. Bu ömründe hiç ip takılmamış Cahide mi?
Bu buzdacı olsa ben mi satar mıyım ya?
Buzdacı olsa sağ geri kaça vereyim?
Ha?
Buzdacıysa sağ geri kaça vereyim?
Ya ağzını doldu işte.
Ya.
Ya.
Biri öyle dediydi. Al şuna. Biri öyle dediydi.
Evet.
Yine
Allah merhamet versin sana sen böyle konuştuğun için.
biri öyle dedi.
Senin adın neydi yani?
Recep.
Recep haksız mı?
Haklısın emmi.
Biri öyle dediydi.
Ha buradan gideceğim.
Cahide mi?
Ha, ne diyeyim?
İnek bir hafta sonra doğurmuş oldu.
Evet. Ya buzdacı olsa satmam. Gel kuzlacı sen.
Adam kuzlacı ineği satar mı he?
İmkanım var ya, o paraya verilir mi bir defa?
Dur tamam. Tamam özür dilerim.
Yavaş yavaş.
Tamam tamam.
<laughs> Özür dilerim diye.
Tamam sakin ol abi. Şimdi az benim yaptığımı yap. Az dur. Bu bize bir az dur yanaşma. Dur Cahidem yanaşma. Dur dur Cahidem az dur dur bir dakika. Yanaşma dur.
Ya bana alışık hayvan niye yanaş?
Ondan demiyorum az dur. O şimdi ipi taktın ya. Ver onu Tayyip. Şimdi bunu takmadığın zaman elini keser. Anladın mı? Şimdi istediği yere kaçsın.
Oha.
Gel.
Serbest ama.
Tabii canım biz böyle yapmıyor, elimizi ayağımızı kırdırıyor.
Ha!
Kaçsın ya. Gel.
Şşt! Ay! Şşt!
Tayyip burayı indir. Al sen şunu.
Rızak Recep?
Dur.
Ne mi?
Rızak edebilecek misin?
Ederken mi?
E hadi bakalım.
Kapağa basaydın keşke Cahide mi sen ya?
E?
Cahidem gel kapağa bas.
Şuradan gel de sana zahmet kapağa bas ya.
Kapağın üstüne bas.
Bizim bu kapak derdi bir bitse ya.
O niye öyle olur bilmiyorum.
He sen şuraya bas da sana zahmet Cahide mi?
Tamam tamam hadi.
Heh.
Dur işlesin dur.
Gel.
Dur işlesin oraya.
Bana iş açtı yine.
Hadi.
Bunu satayım.
Ha onlar da patlattı yine.
Çek. Hayır geriden şey yap. Atlar mı oradan, atlamaz.
Atlar bu, kuyruğunu sık. Heh. Hala o ne, düğününüz mü var?
Çek.
Tamam, tamam oldu.
Kart vereceğim şimdi babana.
Tamam oldu. Hadi.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Ne zaman diyor?
Tamam ya. Kartta yatıyor.
Haftaya.
Verdi fon değil mi?
Evimde evim.
Ha, tamam tamam. Allah.
En son kaç yazan yer oğlan evine ilgilendirme. İlgilenmiyor ya.
Oğlan evi
Beni seviyor musun Cahiden mi?
Vallahi seviyorum.
Allah razı olsun. Ben de seni seviyorum.
Yemin geldi. Sen seviyor musun?
Ya sevilmeyecek bir adam mısın?
Beni sevmesen bunu ben böyle uygun verir miyim?
Ya uygun mu Allah'ın? La bu uygun musun?
Ey bağırma hadi güle güle.
Biz, bizi eğleme, biz bak şehirde
Tamam hadi güle güle gidin. Hayırlı uğurlu olsun.
Bırak Cahide mi? <laughs>
Yağ var mı tereyağı?
Yok.
Biz de biz satıyor, alıyorsunuz size getirin.
Almıyor.
Almıyor da satmıyor da. Dün birini azdır oğlum. Şunu şunu. Her zaman için şöyle koyalım.
Ben seni sevmeyeyim.
Hayır orayı da öyle yap. Heh. Yok o bilmem niye yapmıyor. Fark eder mi? Bok oluyor o zaman gel.
Ha dur ha onu çek.
Recep diye yağını söyledim oğlum olsun.
Benim ismim Recep Tayyip emmi ya.
Geç sür.
Tamam mı?
He babam Tayyip diyor.
Hayır.
Ee.
Geri gel sen şimdi.
Hal.
Köksal ne yaptın kardeş? Oğlan değil mi o?
Şimdi babam yine buraya satacak galiba, bakacağız.
Duduş.
Köksal emmi lansın ya.
Adın da Asray.
Abi ne ara beş yüz elli kilo kilo diye ya.
La oğlum canlı kilo al tamam. Tamam Duduş hadi görüşürüz, öperim ellerini.
dört yüz doksan kilo.
Lan ne beş yüz kilodan aşağı gelsin oynaya keserim.
Yok abi gelmez abi gelmez.
beş yüz elli kilodan. Tamam kilo al. Ama çayım kalmış. Süper.
Doldurmaz bir şeye kadar.
Acayip bir şey ya.
Düvesi gitti de.
Heh, abi sen bilirsin, sıkıntı yok.
Ne kadar geldi?
Abi yüz lira diyor mesela. Mehmet. Abi kessen iki yüz otuz kilo. Gel kesek. Yani kiloyla çıkıyor. Sen de da, da ye işte parasını, el yemesin ha.
Burası
Ha tamam.
Yüzler sonra abi.
Abi çoksa şey yap. Ha ne diyorsun söyle bak.
Dokuz aylık.
He?
Dokuz.
La dokuz liraya dokuz sene dursa ben bundan bizim arabaya bak nasıl benziyor ama.
Yok ya. He?
Ya Köksal o oyun oynama ya ben sadım yüz on.
Tamam.
Tamam vallahi öyle yaptı.
Yok yüz olmaz abi çok abi.
A abi yok abi vallahi la kurbana bir buçuk ay var.
Sözüm yok abi.
Bunu götür kurbanda yüz yirmi yüz otuza hayırlı olsun de.
E olsun ne olmuş? E ne oldu yani? Bakacağım sana malım mı bir ay?
Bir ay sen bakma.
kırk beş gün. Bunun masrafı ne olacak?
Lan oğlum bak adamı hasta etme.
He.
doksan lira bu yine utanmıyor mu istemeye?
Niye ne oldu yani?
Hiç Allah'tan korkun yok mu?
Lan ne alaka sen yüz, sen yüz on değilsin ha.
Abi ben diyorum da değiyor diyorum. Daha genç daha ikinci tane kısır kalmış adama sor.
He. Yarın olmaz değil mi?
Ha?
Yarın doğurmaz.
Keşke dedim ya onu.
Doğursa vermem diyor adam.
Dedi ki dedim o zaman geri getireyim sana doğrusu.
He.
Uzun dana kök sarı.
Ya danaya bir şey diye de yok abi yani.
Ha, iyice bir de şey değil. Meme hiç yok.
Yok tipi de güzel de.
Tipi de.
Size kalıyor abi.
Bak benim ticarette ticarette abi sen diyorsun ya ne kazanırsan kazan.
Ama abi.
Ben sana su inek verince kesime mal verince diyor mu ki ne kazandın?
Önemli bak. Baba o, o zaman helal canı sokmayacağız.
Tamam bırak tamam. Ha ben ne diyorum yüz lira.
Artık tamam beş ay öyle olsun.
Heh. Bak yok abi.
Doksan bir daha bırak git.
Para?
Ama onun da.
Para ihtiyacım var. Onunu karıştırma bana.
Yok abi aynı sonuna kadar bırakacağım abi. Yalana gerek yok.
Mecbur ödeyeceğim bu ayı. Bu çeki de gittin ona soktun. Hadi.
Alo tamam mı? Git lan bana. Çoban oraya dedim.
Kardeş helal karından sağ üç lira bırakıyorum oradan, tamam mı?
Yok beşe bırakayım sana abi doksan beşe. Yani ben de nazarında gideceğim.
Şura naz değil de ben zaten öyle niyetim de öyleydi. Daha sonra yol.
Köksal emminin ahırına geldik de çoban bir yere gitmiş.
Ver bak. Yalnız ipe dola ver bana.
Dur. Dur. Şşt.
Gelsin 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 ha. Gelsin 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 gelsin. Gel ikimiz çekek gel. Tut bir yerinden.
Öyle şey oluyor ya, dengesiz oluyor.
Hadi.
Gel.
Oh.
Gel. Tamam.
Hemen. Baksana ne yavrum yine.
İnek güzel, tam kurbanlık inek. Ama işte biraz kemikli işte.
Ne kemiklisi ya, tam kurbanlık. Şu anda bile kesilir bu.
Aynen, kurbana kadar besliysen daha iyi olur. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Bir tane inek aldık arkadaşlar. O ineğe de e, babam dün almış. Motorla gezerken o köye gitmiş. O köyden almış. O ineği seksen dokuz liraya almış. doksan beş liraya sattık arkadaşlar o ineği. Şimdi de ineği satar satmaz ben aşağıya geldim. Bizim evde civcivler çıkmış. Babam tavukları gürke yatırmış. O da civcivler çıkmış. Benim burada da ana kucağı vardı biliyorsunuz. Benim burayı şimdi birazdan göstereceğim size. Şimdi normalde bugün böyle bir video aklımda yoktu ama bugün günlük vlog tarzı bir video çekeceğim. Zaten yorumlarda herkes çok istiyordu günlük vlog atar mısın diye. Şimdi sabah gittik. İneğimizi aldık, getirdik, geri sattık. Şimdi de buraya geldim.
Ana kucağına almaya. Arkadaşlar buradan da şimdi başka bir köye gidiyorum. Ee, bir tonluk bir dana almış babam. Onu kesime götüreceğim. Direkt kestireceğiz onu. Onu da çekeceğim size. Bir de arkadaşlar şurada numaram var. Onu da çekeyim size. Sizin de eğer shorts atmamı istediğiniz, kendinize ait videolar varsa, izleneceğini düşündüğünüz videolar varsa bunu bana WhatsApp üzerinden H D kalitede atarsanız e, bu sizin videolarınızı YouTube'da shorts üzerinden paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar son attığım videoda çok güzel hype almışız. Hype da bilmeyenler vardır belki. Yorumlar kısmını kenara kaydırdığımız zaman orada hype puanı verebiliyorsunuz. Geçen videom çok fazla hype almış. Neredeyse sıralamaya girecekmişiz ama girememişiz. Bu videoda sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz hype atabilirseniz, hype atmakta yorumlarda yorumlar kısmını biraz kenara kaydırıyorsunuz. Hype puanı veriyorsunuz. Orada da Türkiye sıralamasına giriyoruz. Yani trendlere giriyoruz. Hayvancılık sektöründe de çok trendlere giren yok arkadaşlar. Eğer o trendlere de girebilirsek kanalımız çok hızlı büyür arkadaşlar. Yani çok kişi görür videomuzu. Hadi şimdi gidelim şu ana kucağına alalım. Numaramı göstereyim arkadaşlar. Shortslarınız varsa atın bana. Evet arkadaşlar, bu benim numaram. Numaramı oradan durdurarak bana shorts videolarınızı atabilirsiniz. Biliyorsunuz burası benim düğün salonum. Şimdi arkadaşlar bu videoyu günlük vlog tarzında çektiğim için bugün biraz da bunlardan bahsedeceğim. Şimdi bugün burada çalışmamız olacak. İlk düğünümüz bir dahaki haftaya. Bugün buraları ışıklı yol yapacağım arkadaşlar. Akşam gösteririm onları size. Şimdi ilerleri falan da gösteririm. Burası da benim bungalovum arkadaşlar. Buralar temizlik yapıyor şimdi. Burası gelin damat odası tarzında. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da akşam geleceğim ben mallara baktıktan sonra. Burayı ışıklı bir gelin yolu yapacağız. Bir de şu çimleri falan biçeceğim de hiç zamanım yok. Şimdi babam bir de başka bir köyden bir dana almış. Şimdi o danayı da almaya gideceğim ben. Burayı da size hafiften bir göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, burası böyle benim mekanım. Böyle masa sandalyeleri falan buralara atıyoruz. Buralarda fotoğraf çekim alanları falan var böyle. Burada gelin damadın çıktığı yer. Burada orkestramız oluyor. Yazın düğünleri de e, ufak bir kısmında paylaşırım arkadaşlar. Bu video günlük vlog tarzında olduğu için gösteriyorum. Normalde buraları göstermiyordum. Buralarda işlerim var. Buraları biçeceğim edeceğim. Biraz işlerim var.
Ne var mı diyor?
Selamünaleyküm. He?
Ne var, ne var mı diyor?
Yular var mı dedim ya.
He. Ya ne o?
Yular yoksa vereyim diye dedim ya.
Değil mi? Bu ne?
Benim televizyon kanalı var.
Ay. <laughs>
He, kendini izle oradan akşam. Recep Pekşen yaz. Sen ne yapıyorsun, nasılsın abi?
Gel. Çizme vereyim mi?
Çizmeye gerek yok emmi ya. He?
Yardım edebilirim ya.
Ederim ederim sen.
Sen eve geç eve.
Gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel gel gel.
Baba sen kapağı çökele.
Gel oğlum. Heh, kapağı çök emmi.
Allah. Gel oğlum gel. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel oğlum. Tamam gelir abi o gelir. Gelir o gelir. Gel. Gel oğlum gel.
Hadi şoku yok ya.
Vardı abi.
Hadi oğlum. Arabada mı?
Kuyruğunu sık bakak.
Hadi. Hadi oğlum.
Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel.
Hadi oğlum.
Uh. Oğlum ağrıdı lan.
Hadi oğlum.
Gel.
Hadi.
Gel oğlum gel. Çok mu verek ya? Abi o zaman sana zahmet yan kapıda ya. Ya da torpidodadır abi. Ama çok verme de. Zaten dana çıkacak abi. Uh.
İyi tut yani bir kaçırsak.
Kaçmaz, nereye gidecek ya?
Asma kapaması var mı?
Yok yok direkt ver abi. Tamam verme, daha verme. Daha verme. Dur. Şşt, şşt. Tamam. Evet arkadaşlar, mezbaneye geldik. Danamızı getirdik. Bu danayı babam almamış. Nakliye olarak arkadaşının malıymış da nakliyeye gelmişiz. Ee, şimdi bunu kestireceğiz. Kardeş selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin.
Benim videolar hiç karşına çıkıyor mu yoksa?
Vallahi pek dikkat etmedim.
Hadi lan, YouTube'a hiç girmiyor mu?
Vallahi yok.
Az daha mı gelsek ya? Tamam.
Tutalım ya.
Allah. Gözünü kapat istersen. Çok işkembeli hayvan ya. Bu canlı kilo ne gelir ki?
Haydi maşallah.
dört yüz yirmi gelir herhalde. Aşağı düşmese bari. dört yüz otuz gelir mi bu ya?
İnşallah gelir değil.
Çok işkembeli hayvan ya. Ver ben çekeyim. Ha burnu kapanmış.
Allah
Gel.
Ha. Ne? Ha.
Gel la. Şok ver ya. Gel. Gel. Hadi git şimdi. Al al al. Dur. Şşt. Aha. Bir gözü açık da. Şşt. Aha. Aha. Şşt. Evet arkadaşlar, danamızı sıraya aldık. Şimdi kesilecek. Oğlum dur lan. Ay. Şşt. Dur, in aşağı. Hayvanın belini kıracaksın, in aşağı. Ay. Dur. Şimdi burada anguslar varmış da. Anguslar kesiliyor. Sonunda bu kesilecek en sonunda. Dur. Şşt, ay. Ay. Dur oğlum, hayvanın belini kıracaksın. Evet arkadaşlar, danamızın kesilmesine bir şey kalmadı. Danamızı keselim, ondan sonra eve gideceğiz. Mallara yaylıma salacağım. Oradan da mallara bakacağız. Bugünkü yaptığım işleri paylaşacağım komple. Bakalım bu kaç kilo gelecek. dört yüz yirmi kilo dedim ben ama çok işkembeli dana, bakacağız. Anam ben sizin ağzınızı yerim yer yer yer. Arkadaşlar civcivlerimiz çıkmış. Çok tatlılar ya bunlar. Bunlara şimdi işte kutuyu getirdim. Burası bizim evimiz. Şimdi bunları kutuya koyacağım. Böyle burada olmaz. Lambalı bir kutu getirdim bunlara. Şimdi bunların kardeşleri de çıkacak, yoldalar. Onlar da çıksın da akşam size hepsini göstereceğim mala girerken. Göstereceğim size onları. Ağzınızı yiyeyim sizin, ağzınızı, ağzınızı. Ne oldu? Ha, daha yeni çıkmış bunlar. Oy oğlum, ay, vada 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 vada. Evet arkadaşlar, inekleri yayılıma çıkarttık. İnekleri çıkarırken video çekmeyi unutmuşum çünkü günlük vlog çektiğimi de unutmuşum.
<laughs> Şimdi bunları yayılıma çıkarttık. Arkadaşlar YouTube'da attığım videoları hemen öğrenmek için sayfama girip bildirimlerinizi açabilirsiniz. Video yayınladığımda hemen size bildirim gelir. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi böyle inekleri saldım böyle de. Bizim komşumuzun da ineği var aralarında. Havada yağmurlu biraz. İki buçuk saat falan oldu. Yarım saat kırk beş dakika daha yayılsınlar da eve gideceğiz. Bunları eve götüreceğiz. Sağacağız. Buzağlarını emzireceğiz. Danaların altını temizleyeceğiz. İşimiz çok. Hepsini göstereceğim size. Böyle tutsa çıkın. Evet arkadaşlar. Civcivlerimizi getirdik. Burada şimdi e, kendi ampulün sıcaklığı dereceli yirmi beş dereceye ayarladım. yirmi beş derece olduğu zaman otomatikman kararıyor. Beyaz ışık yanıyor. Şimdi civcivlerimizi buraya atıyoruz. Diğer çıkacak civcivlerimiz de var. Onlar çıkınca da atacağız onları da. Burada keyifleri yerinde. Şimdi burayı kapatıyoruz. Yemleri, suları, her şeyi hazır burada. Şöyle göstereyim. Buranın şimdi böyle kapılarını da kapatayım. İçeride ısınsınlar iyice. Şimdi burada suyu var burada. Yemin de var. Şimdi sıcaklığını da ayarladım burada. Keyifleri yerinde civcivlerin. Nasıl koşuyor baba? <laughs> Evet arkadaşlar şimdi civcivleri yerine koydum. Babam hayvanları getirdi bunları. Şimdi götüreceğiz, sağacağız. Buzağları süt vereceğiz. Şimdi inekleri yerlerine soktuk. Babam e, yeni bir bağlama yeri daha yapıyor. Onu da şimdi açık besle gidince gösteririm. Bunları indireceğiz. Hayvanlara e, yeni bir bağlama yeri daha yapıyoruz. Şimdi gidince görürsünüz. Yarın usta gelecek. Usta çalışma yapacak. Getirdim malzemeleri. Şurayı şöyle üstü kapalı yapacağız. Orayı da bir ahır gibi yapacağız. Oraya da gölgelik falan yapacağız. Şimdi bunları indireceğiz. Yarın da usta gelecek. Şimdi size paşayı göstereyim.
Lan! Lan! Dur dur dur, üstün batırma. Şunu içeri.
<laughs> Evet arkadaşlar, babam şimdi yemleri dağıtıyor. Ben de buraların pisliğini temizleyeceğim. Malların altını temizleyeceğim. Babam da malların yemini hazırlıyor. Dağıtıyor. Yerdeki pislikler beni bekler. Buraları temizleyeceğiz.
Ayağının bokundan oraya basma.
Ayağımda bok yok ki. Evet arkadaşlar, malların altını temizledim. Burayı şimdi atacağım buradan. Arkadaşlar bu hayvanlarımız satılıktır. Kurbanlıklarımız bilginiz olsun. Hayvanlar güzel dolu. Görüyorsunuz etlerini. Şimdi arkadaşlar dört yüz kilodan dokuz yüz kiloya kadar canlı kilo hayvanlarımız mevcut. Az çal oğlum, az müsaade et. Bakın arkadaşlar burası komple oğlum. Kurbanlık, düve, tosun hepsi bulunmakta. dört yüz kilodan dokuz yüz kiloya kadar kapaklı hayvanlarımız bulunmaktadır. Fiyat bilgisi öğrenmek için babamın numarasını söylüyorum arkadaşlar. Oradan arayabilirsiniz babamı. sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş iki seksen bir çift sıfır. Tekrardan dinlersiniz. Canlı kilo, ayak artık bilmiyorum babam nasıl satar. Fiyat bilgisi öğrenmek için babamı arayın arkadaşlar. Hayvanlarımız çok güzel. Duble hayvanlar. Evet. Temizliğini yaptık. Şimdi buradan çıkıyorum o bir tarafa. Burada altı tane var, orada on sekiz tane. Orada daha zor. Be. Annesi niye öyle yaptın annesi? Gel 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 kızım. Gel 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 kızım gel. Al kızım al. Hı. Aşkım niye bunu tercih etmedin? Gel buraya. Bak. Harekete bak. Gel buraya. Evet arkadaşlar, şimdi de burayı temizliyorum. Şimdi burada da var bayağı bir hayvan. Arkadaşlar burayı da temizleyeceğim şimdi. Burada da bayağı bir hayvan var. Şimdi videoyu burada bitiriyorum. Çünkü zamanım yok. Burayı bir an önce bitirmem lazım. Pislik çok. Çekebildiğim kadar çektim. Gene isterseniz de devamını çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya hype atmayı unutmayın. Trendlere çıkalım.